Çekiyor musun kardeşim? Bir de şöyle yandan al beni.
Evet abi.
İstiyorsan iki tane çek, onu birleştir sonra. Çünkü benim omuzlar sığmıyor kadraja kardeşim, taşıyor.
Doğru abi, doğru.
Onu çekme kardeşim, o steroidçi. Beni çek, toz basıyor o kardeşim.
Seninki gibi bir program yazar mısın abi bana?
Kardeşim ben sana benim programı yazarım da sen felç kalırsın ya.
Ha ha.
Ölürsün kardeşim.
Aa, a- abi ne yapayım ben?
Günde doksan beş öğün tavuk göğsü yiyeceksin kardeşim. Eyüp, benim protein tozuyla yıkanmış steroid soslu kırmızı etim pişti mi? Kesinlikle doğal olacaksın kardeşim.
Evet abi.
YouTube'dan bir saatlik karışık Eminem müziği açacaksın.
Tamam abi.
Eminem müziği olmazsa gelişemezsin kardeşim.
Abi bir de Sabri diye biri var, sana balon diyor abi. Allah a- abi.
Dumbbell Sabri. Ezeli düşmanım.
Abi aranızda ne oldu ki?
O günü hiç unutmam. Hiç unutmam. Unuttum kardeşim ya. Yalnız benim kanatları görüyor musun? Uçacağım uçacağım. Az daha zorlasam uçacağım ya. Kardeşim bir de benim çantada kuru yemişle muz olacak. Nerede o?